Sport Plus falan yeri de zaten sonra da yazılımdan sonra geldi büyük ihtimal.
Şu an
Evet, şu an bir ufak bir kalkış yapabiliriz. Of. Takribi 5,5-6 saniye. 0. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz F30 316i BMW. Sahibi Ahmet abi. Merhaba Ahmet abi.
merhabalar.
Görmüş olduğunuz gibi Ahmet abinin aracı 316i Stage 2 yazılımla Porsche Cayman, Ford Mustang, Ford Mustang'in EcoBoost'u, Camaro'nun da RS ile aynı 0-100 değerlerini verebiliyor. Çok ilginç. Bunun hakkında konuşacağız. Klasik bir BMW sedan 3 serisi ne kadar fazla performans alabiliyor? Bunun hakkında konuşacağız. 316i videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi araç Bismillah paketti. Ama Ahmet abi buna 18 jant koydu. Başlangıç paketi olduğu için burada sarı ışık vardı. Ahmet abi, sen bu beyaz ışığı nasıl çevirdin bu sarı ışığı?
AliExpress'ten Çin'den led getirttirip taktım.
AliExpress'ten Çin'den led getirttirip bunu takabiliyor musunuz arkadaşlar? Duymuş olduğunuz gibi ve görmüş olduğunuz gibi.
Şey vermiyor şansıma. Kesinlikle hani bazı ledler uyarı arıza lambasını yakıyor. Bu hiç yakmadı daha.
İyi, çok güzel abi.
Şansıma aynen öyle.
AliExpress'ten mi aldın gerçekten?
AliExpress'ten aldım. Hatta bir çift daha getirttirdim. Onu da uzunlara taktım bak. İstersen oradan bak.
Ha, sen aç uzunları. Oo, bu da iyiymiş abi. Gerçekten de arabanın şeyini değiştirmiş.
Arabanın içi pis.
Arabanın içi pis olsun, ne olacak abi, bir şey olmaz. Araç görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4 hepsinin şeyi aynı neredeyse. Konsol analog. iDrive sistem falan her şey var. Güzel. Sadece şurada gelişmiş gösterge şeyleri yok. O da olabilir. Arka taraf zaten bildiğiniz standart 3 serisi. Aileye gelen. Ahmet abinin bir de çocuğu var, Allah bağışlasın. Çok da konforlu. Aileyle de seyahat ediyorsun abi.
Hem de nasıl? Kesinlikle uzun yolda 5 4.9 ortalamayla işte söylediğim gibi 960 kilometre yol yaptım bir depoya.
Çok iyi. Çok iyi rakamlar abi. İnsanlar 316'yı çok yakar diyenlere de kullanıcısından cevap gelsin.
Aynen öyle.
Stoplar falan bildiğimiz F30. Hala görüntüsünü kaybetmiyor. Çok şık bir araç.
Bagajda böyle geniş. Şuraya bir spoiler yapmışsın abi. Evet. Siyah. Güzel, tatlı durmuş. Arabanın içine girip bir de teknik verilerinden bahsedelim istiyorsanız. Çok teşekkür ederiz. Dışını gördünüz. Evet, arabanın içine geçtik. Araç görmüş olduğunuz gibi standart. Araç 316i başlangıç paketi abi. Standartı 136 beygir, 220 torktu. Sen buna nasıl bir takviyeler yaptın abi? Hiç hatırlıyor musun? Bayağı bir oldu kullanalı.
Ben arabayı 2016 yılında aldım. Alır almaz da yazılım yaptırdım arabaya. Stage 2 yazılım yaptırdım. Şu an aracımız 240 beygir. Torkunu tam hatırlamıyorum.
Torku da 380 olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Aynen.
380 veya 400'dür Stage 2 olduğu için.
Aynen.
Peki abi ben sana şunu sormak istiyorum. Hiç standart haliyle kullandın mı aracı? Memnun değil miydin de yazılım attırdın, yoksa aklında zaten alıp yazılım attırmak var mıydı?
Aslında bir arkadaşım da aynı araçtan vardı. O çok ısrar etti. Tabii ben inanamadım ilk başta. 136 beygirlik bir aracın 240 beygir olması saçma geldi.
Tabii 1.6 motordan bir de o zamanlar turbolar yeni çıkmıştı. Hiç kimse inanamıyordu 1.6 motordan 230 beygir, 240 beygir nasıl çıkar diye.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şu anda işte bir deneyelim gibisinden yaptırdık. Bir inanmayarak yaptırdım ama ondan sonra hakikaten inanamadım olaya. Yani gerçekten o verileri aldık. Hissiyat olarak da aldım. Arabanın o zaman yeterli gibi geliyordu bana. Çünkü Mini Cooper vardı. One. Hani aynen öyle.
Ha, oradan sonra buna geçince.
Ona geçince zaten 136 da iyi gibi gelmişti. Turbolar yine iyi besliyordu. Ama tabii ki 240 beygir çok farklıymış yani.
Yapılan işlemlerde abi Stage 1'de herhalde intercooler falan istemiyor. Onu ben 1.16'ya yaptırmıştım zamanında.
İstemiyor. Aynen.
Beraber gitmiştik. Stage 2 yaptırdığımızda intercooler'ı değiştirdin sen herhalde.
Aynen öyle.
Nasıl 1.6'lık bir intercooler vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Sen
1.6 intercooler vardı. Ona şimdi 330 intercooler'ı taktırdık. 3000'lik intercooler var. Bu da tabii arabayı sıkıştırdığınızda araba kasmıyor, şişmiyor tabiri caizse. Hiçbir şekilde performans kaybı olmadan aynı hız devam ediyor.
sunroof da çok etkili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada sunroof yok 316i. 316i'nin sunroof'u olmaması avantaj. Nasıl bir avantaj? Ağırlıktan avantaj yaratıyor bu sunroof olmaması araçlarda. Bildiğiniz üzere BMW'de zaten M araçlarının hiçbirine sunroof koymadığı gibi tavanı karbon yapıyor. Bizim tavanımız karbon değil ama hani hıza da kalkışta bayağı bir etki yaratıyor sunroof olmaması. Hani M paket 320i geçmişliği var Ahmet abinin.
Aynen öyle. M paket 320i'yi şu şekilde geçtim. Onda da Stage 2 yazılım olduğu halde geçtim.
Yani düşünün 320i'ye de Stage 2 yazılımı atmışlar.
Yani aynen.
316i'ye de Stage 2 yazılımı atmışlar. 316i'yi geçmiş. Sunroof'tan da büyük avantaj kazanmış tabi. Arabanın yürüyüşünü de şöyle ufak bir gösterelim ama trafik var herhalde.
Şu an bayağı bir trafik var.
Aynen, şu an çekemeyeceğiz.
Evet.
Biraz daha ilerleyelim, sohbetimize, muhabbetimize devam edelim.
Aynen öyle. İleriden bakalım.
Yakıt tüketimi ne abi?
Vallahi açıkçası ilk aldığım zamanlarda yakıt tüketimi yine yani araba tatmin edici bir şekilde gitmiyormuşken 11, 11, 11 buçuklardaydı. Şu anda bayağıdır bu veriyi silmedim. 11.6'da
Şöyle gösterelim.
11.6'da uzun zamandır kullanıyorum yani. Yaklaşık bir 20.000 kilometre yapmıştır. Tabii ki bu arada yakıt tüketimini şöyle düşünmek lazım. Basıyorum.
Ha, bastığın için 11 litre.
Bastığım için tabii.
Belki de daha hafif kullansan yüksek beygirle daha az bir veri yakalayabilirsin standardından.
Tabii tabii. Aynen öyle. 136 iken kullandığım şekilde kullansam hemen hemen 1 litre, 1,5 litreye yakın bir yakıt tasarrufum olurdu. Ama ben şu anda <clears throat> yani ara ara bir 100 kilometre içinde yaklaşık 30'unu falan full basarak kullanıyorum. Tabii bu da yakıtı arttırıyor. Çünkü bastığınızda mesela İstanbul'a giderken yazılımlı haliyle full basarak gittim. 200'ün altına hiç düşmedim hemen hemen. 260'ı gördüm orada.
Limitörden önce 232'de tıkanıyordu.
Aynen, aynen.
Yazılımdan sonra 260'ı gördüğünü söyledin.
Gördüm, aynen öyle. Hatta hız uyarısını 260'a almıştım. O şekilde uyarıyla fark ettim yani.
260.
Yoksa 260 yaptığımın farkında değildim. Bir depoyu Sakarya'yı geçince İzmit tarafına gelirken bitirdim. Ancak dönerken normal 140-150 hızlarla gelirken de yarım deponun üstünde geldim. Basmadığınızda hiçbir şekilde yakmıyor araba. Hatta bir depoya 960 kilometre yazılımlıyken yaptırdım ben.
Şurada trafik oluşacak mı ki?
Burada bir trafik olmayacak sanırım.
Yok gibi trafik.
Şöyle arabamın Sport Plus'ı aldım.
İbre yeri. Sport Plus falan yeri de zaten sonra da yazılımdan sonra geldi büyük ihtimal.
Şu an
Evet, şu an bir ufak bir kalkış yapabiliriz. Of. Takribi 5,5-6 saniye.
0-160 gösterdi şu anda. Yani öyle bir ivmeyle hızlanıyor ki araç. Çok hızlı devir çeviriyor. Yani sanki bir 316i'de değil de 328'deymişsiniz gibi hissettiriyor.
Aynen öyle.
Ses de çok güzel. Abi benzinli arabanın sesi apayrı. Ben dizel kullandığım için.
Şu ileride bir daha bir trafik rahat olursa bir daha bakalım.
Ama 0-100 değeri standardında 9 civarı gösteriyor. Şu an 5.5-6 civarı oluyor. Yani yazılım gerçekten de çok büyük etki gösteriyor 316i arabasına. Herkese tavsiye ediyoruz değil mi Ahmet abi?
Kesinlikle aracın aynen bakımlarını aynı anda söyledik.
Peki bak ha.
Bakımlarında sadece her yağ değişiminde yazılımcı arkadaşımın bana söylediği bujileri çok dikkat etmek lazım. Her yağ değişiminde bujileri de değiştiriyoruz. Onun dışında ekstra hiçbir maliyeti yok. İşte sadece şu var. Stage 2 için ben bir intercooler değiştirdim. Sonra yanılmıyorsam dump valve'di. Turbonun oradaki dump valve'i yırtabiliyor.
Dump valve. Aynen.
Onun için demir önerdiler. Ama ben o aralarda baktım ne kadar zamanda bir yırtıyor. 2-3 senede bir yırtıyor. O zaman o 200 liraydı. Benim alacağım malzeme 650 civarıydı. Ben onu yani taksitle almış gibi oldum. Öbürü daha sağlam demirdendi. Şu an ben bir kere yırttım. Ve araç işte yaklaşık 5 senedir ben de yazılımlı bir şekilde 5 senede bir kere yırttım. Daha hesaplı geldiğini düşünüyorum. Yani o yüzden ona dokunmadım. O şekilde kullandım. Sadece intercooler'ımı değiştirdim.
Yani
Bakımda çok bu araç F30 kesinlikle üzmüyor.
bakım maliyetleri arttı mı abi?
Kesin.
Hani sadece o ekstradan şey mi, buji değişimi mi?
Buji değişimi aynen öyle. Yine bir şöyle böyle bir uzay şekli yok. Güzel. Gayet iyi yani.
Tabii yani eskiden 316i denildiğinde hele turbo olmayan modellerde 316i'ler çok küçümsenirdi. Ancak şu anda 316i'deki F30'daki 316i motoru 320i'deki motorun aynısı arkadaşlar. Sadece Ahmet abinin dediği gibi motor bloğunu mu değiştirmişler abi? Öyle bir şey mi diyordun?
Yani ben duyduğum kadarıyla motor bloğunun o alt kapağı dediğimiz 2000 cc için üst kapak 1.6. Hatta bu stage 3 olduğunda o üst kapağı değiştiriyorsunuz ve 300 beygir alıyorsunuz. Tabii biz bunu yapmadık.
İhtiyaç yok zaten.
İhtiyaç kesinlikle ki aynen öyle.
Gerek yok bundan sonrasına. Hız felakettir, bunu da uyarmış olalım.
Kesinlikle hiç gerek yok. Gayet yeterli. Hatta 320 işte olan abimiz, ben onu geçtikten sonra ben boşuna bunu almışım.
316 M paket alıp Stage 2 yazılım yaptırdığınızda
Aynı verilere ulaşabiliyorsunuz.
320'yi geçiyorsunuz.
Sadece bir egzozunda mı ne bir değişiklik varmış herhalde 320i'nin. O da değiştirilebiliyormuş yanlış bilmiyorsam.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Yani 320i'yi satış stratejisi olarak sunuluyordu arkadaşlar. Sonradan 316i'nin satışını durdurdular. 318i'yi 1.5 motor çıkardılar abi. Büyük ihtimal seni mi gördüler artık? 316i'yi çok mu abarttılar? Ne yaptılar?
Vallahi 316i'yi yazılım olarak biz yaydık etrafa. İnanmayan 330'cu E46 kasa 330'cular mümkün değil, işte yok matematiğe aykırı falan demişlikleri oldu.
Evet.
Ve 3 defa kalkış yaptık. Artık hani bir kalktık geçtik, iki kalktık geçtik. İnanmıyor hala. Ya ben hata yaptım falan.
<laughs>
Üçüncüde de geçince yanımda da benim bir arkadaş vardı yine kaldırırken aracı. Onun araba boştu.
Hı.
Geçtim, dedi ki artık yeter yani, bunun sonu yok. Adam 3 kere geçti seni dedi yani. Hani birinde vitesi yanlış değiştirdin. O araç manueldi.
Geçtiğin arabalardan abi Audi A6 falan da geçtim diyordun.
Audi A6 geçtim.
O neydi? 2.0 TDI miydi abi, hatırlıyor musun?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Onu da çok yani zaten şey geçti yani hiçbir şekilde hani 330 belki birazcık kalkışta falan ya dedirttirdi ama Audi'de hiçbir şekilde direkt uzayıp gitti. Daha yapabilecek bir şeyleri yok bence. Yani zaten hemen döndürdüler şeyi. Yani şu anda F30'da 316'yı aldığınızda bu veriyi alabilirsiniz. Başka bir veri yok. Yaklaşık 100 beygire yakın beygir gücü alıyorsunuz.
Tabii 136'dan 240.
Ümit abi teşekkür edelim mi?
Remaps Ümit abi yapmıştı yazılımı.
Evet, Ümit Doğan yaptı. Hiçbir şekilde bunca yıldır biniyorum. Aracımda normal bakımları dışında ekstra hiçbir şey yaptırmadım. İşte turbomda, motorumda aracım 142 binde, aracı ben aldığımda 50 bin kilometredeydi. Yaklaşık bir 90 bin kilometre yaptık yazılımla yani.
Ve hiçbir sıkıntı çıkartmadı.
Tabii ki ilk zamanlarında yazılım olmuş mu diye ciddi anlamda her araçla hemen hemen kaldırdık aracı. Yani yine F30 kendi 316 aynı yazılımlı olan araçla kaldırdık. Scirocco'yla kaldırdık. Bayağı bir araçla o zamanlar çok sıkıştırdık aracı. Hiçbirinde bizi üzgün göndermedi aracımız.
Çok olağanüstü veriler yani gerçekten.
Aynen öyle.